Selamun aleyküm kardeş. Ne yapıyorsun lan kardeş? Nasılsın? Bir halini hatırı sorayım dedim. Arkadaşlar Topaloğlu Modding'in yaptığı bir modla karşınızdayım. Arkadaşlar modu açıklama vereceğim. Yani modu elindeki yani modun videosunu vereceğim. Bana e, kardeş linki falan verme, verme netten demen. Çünkü linki komple Topaloğlu Modding'den alacaksınız. Çünkü e, hiç adamın bu moduna doğru düzgün izleme gelmemiş. Yani ben ona desteklemek istiyorum. Desteklemek istiyorum yani. E, bayağı bir yani de üç tane falan, üç tane falan da modu var yani. Biraz e, heyecanlanıyor niyeyse. Heyecan değil de kekeme yani bu. Ne heyecanı. Arkadaşlar işte Topaloğlu Modding'e biraz e, desteklemek için e, videosu çekiyor arkadaşlar. Ben zaten göz üzere Topaloğlu Modding, Topaloğlu Modding. Yani adam bayağı heyecanlı yani bu işle bayağı bir eltmek istiyor. Bu, bu, bu mod kısımlarına, modlara bayağı bir eltmek istiyor yani. Bence Topaloğlu Modding'e şans verin ve gidin kanalındaki bütün modlara bakın. Sevdiğiniz modu indirin. Ee, iyi bir yöneticiler var. İyi bir e, çalışma var bence. Bence bu Topaloğlu Modding mod kısmında benim de geçer yani. Yani mod kısmındaki yani izleme kısmında. İnşallah da geçer yani, çünkü hak ediyor yani, adam orijinal yapıyor, orijinal paylaşıyor, bak reklamın hasını bile yapıyor adam, logo koyuyor, logo logo yani öyle düşün. Ahemot gibi, Ahemot zaten Ahemot başka, Ahemot müzik bile koyuyor ama Topaloğlu Mod gibi belki daha güzel şeyler koyuyor, bilmiyorum. Arkadaşlar ben videolarda böyle e, insanları böyle modda paylaştığım kardeşlerimi e, ustalar yani ben ben modcu dedim ustaları paylaşırım yani, güzelce ke- kelimeler söyleyeyim. Niye biliyor musunuz? Çünkü adamla bayağı bir uzun bir şey nasıl söyleyeyim e, uğraşıyor, uzun bir emek veriyorlar, uzun bir zaman veriyorlar yani. Helal olsun diyelim. Yani videolarını izlemek gelmiyor ama adamlar hiç moralini bozmuyorlar. Benim videom beş yüz izleme gelecek. Daha da iyi dedim. Benim mod kimse sevmiyor dedim. Ama adamlarda pes etme yok dayı. Bak pes etme diye bir şey yok. Şu modların güzelliğine bakın arkadaşlar. Traktörler kısmına göz arkadaşlar. Traktör kısmındaki güzelliklere bir bakın yani. Kamyonlar kısmında arkadaşlar iki tane kamyonumuz var. Eee çeşitli kısmında para var mı? Money yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani güzelce oyunda para biriktireceksiniz ve biriktirdiğiniz parayla çık Mod ailesi. Arkadaşlar yorumlar kısmında mod çalmışsın diyenler e, nokta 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 com. Ben e, bu kanalda artık yani sürekli her videomda diyorum, her videomda mod benim değil. Bu mod şunun, yo bu mod bunun, oradan buradan aldım. Bedava moddu. Bedava modu paylaşıyorum. Kimsenin kimsenin sattığı modu alıp da sat, satılan modu ben bedava veriyorum demedim. Demem de çünkü ben satılan modu asla bedava vermem. Ben satılan modu almam. Ben satılan hiçbir modu almam. Enayiyim kardeş ben. Ben niye yani? Çünkü ben oynamıyorum kardeş. Oynasam alırım mesela. Kendim oynasam. Yani moda bak lan tam benlikte. Ama yani neden ben de hiçbir zaman bir oyuna para veren insan değilim yani. Hiçbir zaman ben hiçbir oyuna ben para vermedim. Bu zamana kadar hiçbir oyuna. Şimdi biçer döver kısmına baktık mı arkadaşlar? Bir bakalım bir şuradan biçer döver kısmından. Biçer döverler. Yani biçer döver arkadaşlar yok ama yani kanalında vardır. Bakın zaten burada Türkiye bayrağı var yani. Bu Türkiye bayrağının varoluşu bile yani, yani şu görünüşü bile yani bir bin tane modu bedel yani. Bu kadar söyleyeyim. Ee, elin emeğine sağlık. Yani emeği tuzlu olsun. Ya emeği yağlı olsun, ne tuzlu. Emeği yağlı olsun. İnşallah daha güzel yerlere gelir kardeşim. Neyse arkadaşlar. Ben arkadaşlar bu kelimeyle ehtlenip siz çünkü Muay sen onun modunu paylaşması. Ben sürekli açıklama yapmama rağmen bazılarınız diyor ki kardeş D C C C C çalmışsın. Diyorum ben sürekli kardeş diyorum modu çalmadım. Mod zaten e, bedava beyler mod. Ben zaten adamın kanalını tanıtıyorum bazenler diyorum, inanmıyorlar. O yüzden ben sinir bastığı için de yani mecburiyetten bu kelimeyi kullanıyor sürekli. Yani. Zaten bundan sonra da yani herkesi destekleyeceğim. Yani bundan sonra düş gördüm düşük e, modcular falan destekleyeceğim dayı. Bundan sonra ben destek kanalıyım ha. E siz zaten bana desteğinizi veriyorsunuz like atarak, videoma yorum yaparak. Like atıp da videoma e, yorum yapanlar adamın dibi yani. Demeye gerek yok yani. Her şeye rağmen yani kardeş sen onunla bedava modlarını alıp bize versen ver, sıkıntı yok. Biz sen mod yapmasan senin yanındayız diyenler de yani seviyorum yani, adamın dibilerdir yani. Çünkü saygısı sualsiz yani, menfaatsiz yani, anlıyorsunuz mu? Ben artık bundan sonra zaten dediğim gibi tanıtım yapacaksın yani. Onu bunun şeyin, onu bunun yani böyle modcuların, modcu, modcu agaların, modcu kralların, e, modcu ustaların modunu tanıtacağım yani. Dayı. Anladım dayı. He.
Maşallah maşallah diyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok sağ olun. Ee, like atmayı unutmayınız. Dediğim gibi arkadaşlar, mod benim değil. Mod Topaloğlu Modding'indi. Mod senin, mod benim deyip de ve, ve, veriyorsun diyenlerin de taben e, güzelce kafalarını seveyim. Okey. Bay bay.